Suriye ordusundan bir açıklama var. YPG'nin Şeddadi hapishanesinden DAEŞ üyelerini serbest bırakmasının ardından birliklerimiz Haseke kırsalındaki Şeddadi kentine konuşlanmaya başlamıştı.
Evet, ya biraz önce bahsettiğim şey bu sefer tersi olmuş herhalde. Onlar biz koruyoruz diyordu. Muhtemelen onlar bıraktı. Bunu da kuvvetle muhtemel Amerikalılara karşı bir koz olarak, yani başından beri bu söyleniyordu zaten. Yani buranın hani koruması ve hamiliği bizde, bırakırız. Siz de başınızın çaresine bakın. Yani size salarız, <laughs> yollarız gibisinden bu şeyi, argümanı hep kullanıyorlardı. Eğer haber doğruysa ki Suriye ordusundan
Tabii. Şimdi Şeddadi'de bulunan hapishanelerin kontrolünün devralması amacıyla YPG'li aracılar üzerinden temas kuruldu.
geçilmiş
Ancak bu talebin örgüt tarafından kabul edilmediği ifade edildi.
ve bırakılmış mı şeyler?
Evet, bunun üzerine Suriye ordusunun Şeddadi kentine girmeye başladığı aktarıldı.
Yani orada belli ki bir çatışma olacaktır. Yani iş IŞİD cezaevlerini falan aşan bir noktaya şey yapıyor. Yani çünkü YPG onu bir koz olarak kullanıyor. Burada tabii enteresan olan yani Amerikalıların da tavrı enteresan. Yani onların sesinin çıkmaması, nasıl bir pozisyon alacaklarının belli olmaması. Ama yine bu anlaşmaya dönecek olursak bu yani nasıl diyelim, anlaşma, mutabakat. Buradaki maddelerden bir tanesi de bu hapishanelerin ve kampın Suriye yönetimine bağlı güvenlik güçlerine devredilmesi. Çünkü Suriye'de sonuç olarak bu DAEŞ'te mücadele koalisyonuna katılmış durumda. Sonuçta eğer oranın denetimi Suriye yönetimine ya da o işte silahlı güçlere geçerse onlar almak zorunda. Muhtemelen onlar alıp eğer bırakacak olurlarsa tabii ki Amerikalılar da muhtemelen bunu da gözlemliyordur. Ona göre tedbirlerini alacaklar. Şunu söylemeye çalışıyordum. Yani 10 Mart'ı herkes kendine göre yorumladı. Aslında bir takım maddeleri çok netti. Onun için biraz sündürüldü ve hani ne derler, ipe un serildi. Şimdi burada da çok önemli, çok net maddeler olmakla birlikte bazı ucu açık maddeler var. Sorun çıkaracak maddeler de bence bunlar. Mesela 5. Maddede işte SDG'ye bağlı tüm askerlik ve güvenlik unsurlarının güvenlik taraması yapıldıktan sonra Suriye ordusuna bireysel katılımı sağlanacak deniyor. Ama şöyle bir şey var. Şimdi yine bu maddenin son cümlesi Kürt bölgelerinin özel yapısı korunacaktır diyor. Yani buradan acaba hani bu bireysel katılımda bulunanlar o bölgelerde mi kalacak asker olarak, onu mu anlayacağız? Buralar böyle biraz soru işareti.
Şimdi bir sahaya gidelim. Baran Bila bizi Suriye'de, Halep'te Özgür Özel'le birlikte bekliyor.
Tamam.
Şimdi bu gerilimle ilgili bilgisi var mı yok mu? Son durum ne sahada? Onu öğreneceğiz. Baran, nedir elindeki bilgiler?
Şimdi geçtiğimiz günlere oranla gerilimin düştüğü ifade ediliyordu. Fakat çok geniş bir coğrafyadan bahsediyoruz. Bu anlamda en azından bizim bulunduğumuz bölgelerdeki izlenimleri edinelim, aktaralım. Şu an Özgen Özel'le beraber bugün Rakka'ya gittik. Rakka en önemli çatışmaların veya çatışma potansiyelinin olduğu noktaydı. Özellikle kentin dış cephesinde, dış mahallelerinde yer yer gerilimin devam ettiği bu noktada halen çeşitli YPG unsurların bulunduğu ifade ediliyordu. Ancak artık biz kent merkezine girdiğimiz zaman sadece kutlama görüntülerini gördük. Askeri konvoylar geçiş yapıyordu. Halen onlarca askeri konvoyun o noktada toplandığını gördük ve o bölgedeki kent sakinleri de alkışlarla, kornalar çalarak o coşkuya tanıklık ediyorlardı. Evet, bir yandan coşku var ama bir yandan da bölgede tedbir elden bırakılmadı. Yıkılmış köprüler vardı. YPG'liler çekilmeden önce o köprüleri havaya uçurmuşlar. O da nasıl o noktalar onarılacak veya farklı yerlerde bir patlayıcı var mı, tuzaklama var mı? Bunlara bakıyorlardı. Ayrıca bir kaos ortamının oluşmaması için kentte normal rutin işlemlerin, günlük hayatın devam etmesi için de tedbirler alınmış vaziyetteydi. Biraz daha şimdi güneye inelim. Oradaki otoyol Deir Zor'a kadar uzanıyor. Deir Zor'da da artık hakimiyet Suriye ordusuna geçmişti. Bölgesel aşiretlerin de desteğiyle. Artık oradaki askeri hareketliliğin biraz daha azaldığını duyduk. Bunu da zaten gözlemledik. Konvoyların sayısı otoyolda daha azdı. Kontrol noktaları geçtiğimiz günlere oranla daha azdı. Sadece Haseke bölgesinden zaman zaman yer yer gerginliğin yükseldiğine yönelik çeşitli iddialar, çeşitli haberler geldi. Suriye'den de bu konuyla ilgili, bu haberlerle ilgili soruşturma başlatıldığı ifade edildi. Şunu vurgulamakta fayda var. Evet, belki geçtiğimiz günlere ve haftalara bakıldığı zaman daha olumlu bir atmosfer var, daha olumlu bir hava var. Çatışmaların dozu ya çok düşmüş durumda ya da durmuş vaziyette. Fakat çok geniş bir coğrafya, bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bu yüzden kırılgan bir süreç olması yine muhtemel, farklı provokasyonlara açık bir süreç olduğunun da altını çizmiş olalım. Bu yüzden zaten sürekli uyarılar yapılıyor Suriye Hükümet Ofisi'nden ve El Şara'dan. Aşiretlere çağrılar yapılıyor. Sakinliği, sükuneti koruyalım. Hep beraber üniter bir devlet yapısını inşa etmek için, tek merkezi bir hükümeti güçlendirmek için beraber çalışalım şeklinde farklı açıklamalar mevcut. Son durumu bu şekilde özetleyebiliriz.
Evet, Baran Bila'dan da sahadaki bilgileri aldık. Çok hassas, kritik, her an her şeyin olabileceği bir dönem.
Geniş bir coğrafya tabii, yani hani her tarafı birebir kontrol etmek zor olur ama genel omurgaya bakmak lazım. Yani orası eğer kontrol edilebiliyorsa diğerleri maalesef yani zaman zaman olacaktır. Şöyle bağlayayım, yani çok ucu açık maddeler var. Biraz önce söylediğim yani Kürt bölgelerin özel yapısı korunacaktır maddesi var. Ya da işte yine Aynul Arap Kobani şehrinde yerel polis gücü idari olarak Suriye İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösterecektir gibi böyle bir takım şeyler var. Bunları bilmiyorum nasıl kitabına uyduracaklar. Yani orada nasıl anlaşma sağlayacaklar. Yine bir tartışmalı dönem.
Yeni bir dönem tabii ki. Yani o eski defter kapatıldı. Yeni bir tartışmalı döneme giriyoruz diye düşünüyorum.
Şimdi AB Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas, Suriye geçici yönetimi ile SDG arasındaki ateşkes ülkenin yeniden kaosa sürüklenmesini önlemek için hayati bir adımdır. Tüm askeri faaliyetler derhal durmalıdır diyor. Aslında gerilimi düşürmeye yönelik taahhütlere tamamen uyulmalı ve siviller korunmalıdır. Tipik bir Avrupa Birliği açıklaması. Yani taraflara bu konuda itidal çağrısı yapılıyor. Hocam siz neler söylersiniz? Bu gerilim tırmanır mı? Nedir durum?
Yani şimdi tabii karşı karşıya gelen güçler düzenli ordu değil. Hem PYD bakımından hem Şam birlikleri bakımından. Dolayısıyla çok lokal çatışmalar, bölgesel karşı karşıya gelmeler bir yerde doğal, bu şeyin doğasında. Yani düzenli orduların çatıştığı ve ateşkes ilan ettiği anlarda bile Ukrayna-Rusya savaşında arada bir öyle denemeler oluyor. Yine de çatışmaları tam durduramıyoruz. Dolayısıyla bunu bir gözlemlemek lazım. Yani mesela yarın da böyle mi olacak? Bu geceyi böyle mi tamamlayacaklar? Ama şöyle bir şey var. Mesela Halep saldırısında, Şam ordusunun Halep'teki o iki mahalleyi almasında biliyorsunuz bu o süreç içerisinde SDG yönetimini, Mazlum Abdi'ni daha ılımlı, hemen geri çekilmesi şeklinde bir tavır takınırken hep Kandil'e bu mesele atıldı. YPG'lerin, PYD'nin Kandil bağlantısının daha dirençli olduğu, yani orada çatışmanın devam etmesinden yana tavır koyduğuna dair çok sayıda bilgi de sızdı oradan. Şimdi burada yani SDG'yi özellikle PYD, YPG'yi tam olarak kim yönetiyor meselesi önemli. Yani Kandil'in oradaki birliklerin ne kadar etkisi var? Çünkü şöyle bir şey var, bu programda da söyledik. Yani onlar Suriye'deki kazanımların bu kadar kısa süre içerisinde kaybetmenin getirdiği ya tarihsel yenilgiyi kabul etmek istemeyebilirler. Yani çatışmaların biraz daha devam etmesi yönünde tavır koyabilirler. Bir tür yani sertlik yanlarla anlaşma yanları arasında da bir mücadele tanıklık edebiliriz. Bu arada Mazlum Abdi'nin de durumu kritik. Yani biz vali mali o mesele üzerinden konuştuk ama onun daha düne kadarki Kürt kamuoyuna ve SDG'ye, Orta Doğu coğrafyasına daha geçen ay mı 2 ay önce mi Erbil'de bir konferansta nasıl ağırlandı işte. Yani vaat ettiği şeylerle şu an karşılaştığı şeyler aslında büyük bir yenilgi almış bir ordunun komutanı gibi de bir vaziyette. Dolayısıyla yani liderliğini şüphesiz ki koruyacaktır ama yani içerideki sertlik yanlarının belki de daha fazla direnç gösterilmesi. Bizim elimizde şu kadar birlik var, şu kadar asker var. Amerika ne derse desin. Yani çünkü Amerika'da da şöyle bir durum var. Yani Şam yönetiminden tavır aldı ama doğrudan SDG'ye karşı güç kullanımı da söz konusu değil. Açık bir terk etme de yok. Biz SDG'ye karşıyız Bıraksın silahlarını falan, tam öyle bir durum da değil. Yani biraz sahanın gerçekleriyle bu anlaşmaya göre çok daha kendi lehlerine bir anlaşmayı zorlayabilirler mi? Böyle bir girişim olabilir. Ama ben yani şu da var ki paradigmanın değiştiği de açıkça ortada. Yani bir şekilde bu anlaşmaya benzeri bir anlaşmanın hayata geçmesi YPG'nin, PYD'nin kalan varlığının, onlar bakımından söylüyorum, korunması bakımından hayati. Aksi takdirde Suriye ordusu daha da ilerlemek isteyecek ve çatışma artacak.
Belki Amerikalıları da harekete geçirmeye çalışıyorlar. Yani bakın zor durumdayız, mağdur durumdayız, Yani şey yapmaya çalışıyor.
Evet. Bir mağduriyet var. Bir şey, siz de müdahale edin.
Bugünkü haber onun için önemli. Gelmemiş Amerikalılar. O yüzden hayal kırıklığına uğramamışlar ama ileride ne olur bilmiyorum tabii.